Merhabalar, ben Sercan Güven. Bu videomuzda size 12UY 0051-3 seramik karo kaplamacılığının mesleki yeterlilikte karşılığını göstermeye çalışacağım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seramik karo iki aşamada oluşuyor. A1 ve A2 olarak. A1 iş sağlığı ve güvenliği ile çevre koruma. Nedir bu? İş sağlığı ve güvenliği, yani sizin şantiyedeki kişisel koruyucu donanımınızdan tutun da kullandığınız el aletleri, el aletlerini kullanmak için gerekli kablo ya da sizin iş yapmanız için iskeleye çıktığınızda kendinizi korumaya almanız için gerekli materyalleri oluşturmaktadır. Çevre koruma da şantiyede şantiye atıkları veya işiniz bittikten sonraki atıkları nereye istifleyeceğiniz, nereye götüreceğiniz veyahut da bunu kimlere söyleyeceğinize dair bilgileri içermektedir. Genelde bu bilgiler soru cevap yöntemiyle olur sınavlarda. A2 nedir? Seramik karo kaplamacılığı. Bu da sizin mesleki bilginizi, becerinizi ölçen bir sistem. Her ikisinde de arkadaşlar hem teorik hem performans var. Bunu bilelim. Şu anda biz teorik sınavı inceleyeceğiz. A1'de teorik sınav BG, yani bilgi ifadesi. Performans sınavda BY, beceri yetkinlik ifadesi olarak geçmektedir. Alttaki şablonda bilgi ifadesi görmekteyiz. BG'yi gördüğümüz zaman arkadaşlar yazılı teorik sınav sorusu olduğunu hemen anlamamız gerekiyor. Mesela burada ne yazmış? BG1 çalışacağı alandaki tehlike ve risk faktörlerini sıralar. Size bununla ilgili soru gelecektir. BG2 acil durumda yapılması gerekenleri açıklar. Size açıklar diye soru gelmez arkadaşlar. Size şöyle gelir. Acil durumda yapılması gerekenleri açıklar. Yani şantiyede kanamalı bir yaralanma olduğunda aranması gereken, bilgi verilmesi gereken ya da aşağıdakilerden hangisidir? A şu, B bu, C şu, D o. O şekilde 4 seçenekli bir soru gelir size arkadaşlar. Yandaki şablonda A1 iş sağlığı ve güvenliği ile çevre koruma biriminin teorik sınav sorularını görmekteyiz diye yazmışız. Bu ufak bir örnekti. Mesela şurada BG4'te ne diyor? Gerekli kişisel koruyucu donanımlarını listeler. Siz listelemeyeceksiniz. Size bu şekilde soru gelecek. Bu soru nasıl gelir? Aşağıdakilerden hangisi kişisel koruyucu donanımlardır diye gelir arkadaşlar. BG4 dediğimiz zaman bilgi ifadesinin kodu.
Ondan sonra UMS'miz var arkadaşlar. Ulusal Mesleki Standart. Ulusal, uluslararası değil. Ulusal Mesleki Standart. O da A bendinin 1.2. maddesine tekabül geliyormuş. Yeterlilik başarım ölçütü 1.4. Bu biraz sonraki slaytta göstereceğim size arkadaşlar, 1.4'ün ne olduğunu. Değerlendirme aracı T. Yani T gördüğümüz zaman teorik veya sözlü sınav olarak sizin karşınıza çıkacak demektir. P gördüğümüz zaman da performans. Arkadaşlar BG4 biraz önce de bahsettiğim gibi aşağıdakilerin hangisi kişisel koruyucu donanımlardır diye gelen bir sorunun karşılığıdır. Zaten siz sınava girdiğiniz zaman hangi belgelendirme kuruluşu olursa olsun BG4 diye sonuna yazar. Mesela aşağıdakilerin hangisi kişisel koruyucu donanımlardır ya da aşağıdakilerden hangisi baretin önemini vurgular? Soru işareti sonunda da A1-BG4 der. Ne demek? A1 yani iş sağlığı ve güvenliğinin sorusu. BG4 mesleki yeterlilikteki bilgi ifadesinin karşılığı anlamına gelmektedir arkadaşlar. Size seramik karo kaplamacısı için söylüyorum. 10 adet en az soru gelir A1'den. Çünkü mesleki yeterlilikte en az 10 soru ister sizin bilginizi ölçmek için. Ve bunda da %60 başarı göstermeniz gerekmektedir. Bu şu anda gördüğünüz ekran Ulusal UMS, Ulusal Meslek Standartı'dır. Yanda solda gördüğünüz resimde sizin sınav yapacağınız alanı belgelendirilmiş kuruluş bu şekilde kapatır ve sizden başka hiç kimseyi oraya sokmaz. Arkadaşlar yine BG4'ten örnek verelim. UMS'ye göre hazırlanır dedik. Orada size bu yeterlilik birim başarım ölçütü 1.4 yazıyor. Onu size gösterecektim. O da mesleki yeterlilik kitapçığında var arkadaşlar. Burada 1.4 gördüğünüz üzere iş sağlığı ve güven çevre koruma önlemlerini açıklar. 1.4 iş sağlığı ve güvenliği için gerekli kişisel donanımları listeler. Yani buradakiyle aynı arkadaşlar. Nereden aldığını, ölçütün nereden alındığını gösteriyor. Hemen diğerine geçelim arkadaşlar. Burada 5 soru yazmış ama bu örnek en az 5 soru diye yazmış. Bu örnek arkadaşlar seramik karo kaplamacısı en az 10 soru vardır. En az 10 soru sorulmalıdır. Belgelendirme kuruluşu 15 soru da sorabilir, 20 soru da sorabilir. Ama en az 10 soru sorma yetkisindedir. %60 başarı göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. T1, A1'in T1 için yani iş sağlığı ve güvenliğin yazılısı için konuşuyoruz bunları. Size belgelendirme kuruluşu 1,5-2 dakika her soru başı vermek zorundadır.
Akabinde %60'ı söyledik. 4 seçenekli olacağını söyledik. En az 10 dedik ama bunu 20 de yapabilir. Belgelenme kuruluşuna bağlı. Arkadaşlar gelelim A2'nin teorik sınavına. Şimdi önce teorikleri yapacağız, ondan sonra performansa geçeceğiz. Ne yazmış A2'nin teorik sınavına? En az 25 soru cevaplamanız gerekiyor arkadaşlar. %60 başarı göstermeniz lazım. Her soru 4 şıktan oluşuyor. Sadece bir doğru var. Olumsuz soru kökleri. Evet, bu çok önemli. Şimdi bazı yerlerde şöyle sorular çıkabilir. Bunların altı çizilidir ya da kalın karakter kullanılır. Der ki aşağıdakilerden hangisi iskeleye çıktığımızda alınması gereken önlem değildir? Olumsuz bir soru cümlesi. Alınması gereken önlem değildir diyor. Bununla ilgili aşağıda 3 tane doğru, bir tane yanlış vardır arkadaşlar. Bu orada da yanlışı bulmanız gerekiyor. Yani sadece bir doğru vardır her şıkta, her soruda sadece bir doğru vardır. Evet, ama olumsuz kök olduğu zaman her şıkta bir yanlış olur otomatik olarak. Arkadaşlar seramik karo kaplamacısının performansına geçiyoruz şimdi. Performansta da yine A1 ve A2 var. A1 ve A2 ayrı ayrı sınav olmuyorsunuz. Tek bir sınav oluyorsunuz performansta. Bu ne demektir? İş yaparken iş sağlığı ve güvenliği ile çevre korumaya da dikkat etmeniz gerekiyor. Herhangi bir fayansı ya da seramiği kestiğiniz zaman spiralle gözlüğünüzü takacaksınız, maskenizi takacaksınız. Bunun gibi şeyler. Küçük bir videomuz var arkadaşlar. Videoda gördüğünüz gibi 4 tane usta sınava giriyor. Hepsinin önünde nüfus cüzdanları var. Sınav yapıcı sınav hakkında kuralları okuyor. Telefonların kapalı olması, kesici delici aletlerin olmaması, kopya çekilmemesi ve benzeri kuralları okuyor. Alan görüldüğü üzere duvarlarla çevrilmiş. Alana bir sınav yapıcı, bir de gözetmen var alanda. Başka kimse yok. Ekranda da başka kimse yok. Bu 4 aday arkadaşlar teorik sınava giriyorlar. Bu teorik sınavda ne var? İlki A1, ikincisi A2. İlk 10 soru, en az 10 soru diyelim. İlk en az 10 soru A1'den gelecek. Onu cevaplayacak arkadaşlar. Daha sonra da ikinci bölümde yani A2 kendi performanslarına göre olan soruyu cevaplayacaklar. Bunlara bir örnek verecek olursak afaki söylüyorum. Aşağıdakilerden hangisi seramik yapıştırıcısıdır? Veyahut da çimento şerbeti aşağıdakilerden hangi malzemede kullanılır gibi soruları, teorik soruları burada cevaplıyorsunuz.
Bu da arkadaşlar bir proje. Kurumun kendi verdiği projedir. Bu projeden başka herhangi bir projeyle sınava giremezsiniz. Sadece bu projeyi uygulamak zorundasınız. Burada hasarlı yüzey var, batarya var, menfez var, eğim var. Daha sonra dış köşe, iç köşe var, kagir yüzey var, tuğla yüzey var, BIMS yüzey var, yutong yüzey var, zemin uygulama var. Hepsi bu performansa uygulanması gereken projedir arkadaşlar. Projeyi lütfen tam okuyun. Projede bakın, sormak istediğinizi sınav başlamadan önce sınav yapıcınıza veya gözetmene sorun. Projede bazı şeyler okunmayabilir. Onları sorun. Bunlar okunmuyor ya da yanlış çıkmıştır, eksik çıkmıştır. Rakamlar birbirini işaret etmiyordur. Bunlara riayet edin, gözden geçirin. Bunun için zaten sınav yapıcı olsun, gözetme olsun size zaman verecektir. Arkadaşlar performansta hem A1'de hem de A2'de %80 ayrı ayrı başarı göstermeniz lazım. Bu ne demek? Hem iş sağlığında hem de performans, yani beceri yetkinlik performansınızda seramik uygulamasında tam not almanız gerekiyor demektir arkadaşlar. A1'i sınav yapıcı ayrı değerlendirir, A2 ayrı değerlendirir ama ikisini aynı performans sınavına değerlendirir. Farklı bir kamera karşısında performansa girmezsiniz. Ondan dolayı çok dikkatli olmanız gerekiyor. Burada iki tane sınav adayımız var, ustamız var. Biri yere arkada olan ustamız yere su dökerek yeri nemlendiriyor. Diğer ustamız da harç karıyor kendine. Bu harç muhtemelen yer için, döşeme için. Ustamızın hemen karşısında seramikler dizili, yapılmış, edilmiş. Bunu usta kendisi yapmıyor. Bunu biz kendimiz otomatik olarak veriyoruz. Nedeni şu arkadaşlar. Orası derz uygulama yeri. Yani bir tarafa seramiği döşeyecek. Seramiğin kurumasını beklememek için diğer tarafta derz işlemini gösterecek. Şu anda da arkadaş, ustamız daha doğrusu, harcını karıyor. Diğer ustamız da yeri nemlendirdi. Şimdi temizliyor. O da biraz sonra o tarafa geçecek. Diyeceksiniz ki o arkadaşın o tarafta niye yok? Neden yok? Çünkü simetri. Fayansın olduğu yüzeyin tam tersinde de aynı fayans uygulaması var. Derz uygulaması diyelim. Derz uygulaması yapacağı alan tek duvarda gösterilmiş. Bakın arkadaki arkadaş çevre korumaya da uyuyor. Ne yapıyor? Malzemelerini topladı, pisliği temizledi. Şimdi onu alıp kovaya atıyor. Sınav yapıcı da bunu görüyor ve buna bu şekilde puan veriyor. Diğer arkadaşlar masalarını temizliyor. Buna da bu şekilde puan veriliyor. Her uygulama bir puan demektir arkadaşlar. Bir derken artık orada checkliste kaç puana tekabül geliyorsa o.
Bir suyla yeri temizlemek 1 puansa fayans yapmak ya da eğim vermek de 1 puan değildir. O da 10 puandır. Sizin hem A1'den hem A2'den %80 başarı göstermeniz zaten bundan tekabül gelir. Diğer arkadaş da çuvala koydu. Mesela o da puan aldı. Ne oldu? Bunlar A1'den puanlarını almış oldular. A2'den de mesela adam ne yapıyor? Yerini temizliyor. Nemlendiriyor. Bu da A2'den puan, 3 puan, 4 puan, 5 puan, artık checklist'in karşısında ne varsa onu uyguluyor. Puanı kırabilir mi? Kıramaz sınav yapıcı. Yani 4 puansa 4 puandır ya da hiçtir. Yani ya yapılmıştır ya yapılmamıştır. Yapıldı da yamuk oldu. O zaman puan yok. Bunu bilin arkadaşlar. Yani siz evet belki gidiş yolunuz doğrudur ama yaptığınız iş yamuk yumuktur. Puan alamazsınız. Bu seramik karo kaplamacısında yıldızlı puanlarımız da var. Yıldızlı puanlarımızda eğer o işlemi yapmadığınız zaman isterseniz 99 alın. O işlemi yapmadıysanız otomatikman kalırsınız. Yıldızlı puanlara da dikkat edelim. Görüldüğü üzere arkadaşlar iki ustamızda da paraşüt tipi emniyet kemeri var. İki ustamızda da rakamlı yelekler var, reflektörlü. İki ustamızda da gözlük var. Biri kullanıyor, biri kullanmıyor. İki ustamızda da baret var. İki ustamızda da dizlik var. İki ustamızda da çelik burunlu ayakkabı var. Aslında diğer arkadaşın da gözlüğü var da o kullanmıyor niyeyse. Bütün ekipmanlar şu anda hala hazır görünüyor. Karşı tarafta da ilk yardım çantası var. Yukarıda da işin kuralları var. İş yaparken uyulacak kurallar var arkadaşlar. İşlem bu şekilde. Seramik karo kaplamacı sınavı bu şekilde yapılıyor. Kamera karşısında yapılıyor. Her iki aday da net bir şekilde görülecek şekilde yapılıyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sınavda başarılar diliyorum.